Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle Minecraft Survival'da yapabileceğiniz en basit, aynı zamanda en kullanışlı evi göstereceğim. Öncelikle e, aşağıda tanıtacağım. Normal herhangi bir odun olabilir. E, sonra o odunla aynı renk olursa daha güzel olur. Bir çit ve o aynı odunun aynısı ee, nerede? Ay, yarım blok nerede? Dediğim gibi onun aynısı yarım blok. İşiniz fazla kalın oldu şey. Ee, dur. Yarım blok nerede? Lan daha yeni aldım şu. Değil mi? Spruce, spruce. Şimdi öncelikle arkadaşlar F beşten bir çıkalım. Evet. Lan yanlış şey mi yaptım? E, defak demiş. Neyse bu hard takası yok lan. Ya da peaceful alalım. Evet. Şimdi öncelikle sizin seçtiğiniz bir şey. Yani mesela siz boyutu kendi seçersiniz. Ben on çarpı onluk bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tutorial videolar arkadaşlar son gaz hızıyla devam ediyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, hadi lan yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen şuradan da kapatalım. Hop, kıralım şunu. Evet arkadaşlar, yaklaşık bunun kaç on odun kırdıktan sonra on odun kırınca bunu yapmaya başarabiliyorsunuz. Ee, yani yaklaşık yirmi oduna yapılabilecek. Yani yirmi odun hiçbir şey Survival'da. Sonra bunları çitler üstüne koyuyoruz. Yani bence yirmi oduna yapıyorsun ve bu kadar yani basit bir şekilde çok kullanışlı bir ev. Ee, yani bence güzel. Bu aynı zamanda Minecraft Pocket Edition'da, aynı zamanda da arkadaşlar Minecraft'ta, normal Minecraft'ta da yapabileceğiniz bir mod. Ay mod demişim de aklım modda kalmış. Yani bir ev.
Ee, tabii ki de şöyle bir şey yapacağız. Şunu kırak. Şunu ek, buraya ekle. Ekle. Şunu kır. Tamam. Şuraya da ne koyacaktım ha? Nerede? Ha? Kapı arkadaşlar. Buraya da kapı koyalım. Ee, bu bitmedi arkadaşlar. Ee, bunun üstüne arkadaşlar siz lan ha, isterseniz tam blok koyabilirsiniz. Ama ben blok tasarrufu yapmak istiyorum. O kadar blok kullanmak istemiyorum derseniz. Evet, yarım blok. Yarım blok kullanalım. Zaten yani yarım blok kaç? Yani, e, bilmiyorum nasıl oluyor lan. sekiz tane mi ne veriyordu? üç üç tane şeye oduna. Ay odun demişim, tahtaya. Neyse. Ee, <laughs> onu geçelim şimdi. Uzun süredir Minecraft Survivor oynamadığım için unutmuşum biraz. Evet, bunu da yarım blok ya da yani yarım bloğun görüntüsüne kadar daha güzel ve daha yine tasarruflu. Hemen kıralım şunu. Lan oğlum. Bunu böyle işte ne diyorsunuz? Yani cam yerine çit var. He, sonra bu çiti neden koyduğumu anlatacağım arkadaşlar. Yani bu çiti görüntü olsun. Hem görüntü hem de yani normal bunun tavanını yapmayacağız arkadaşlar. Yani tavanı yapmıyorsunuz. Ee, şey bu çiti koymanın koyarsanız yani tavanı yapmayınca ömürcekler. <laughs> Yani örümcekler buradan uç, içeri evinize falan girer. Yani buradan tırmanır. Ama bildiğiniz üzere arkadaşlar çitlere tırmanamıyorlar. Ee, böyle kafadar. İşte istediğiniz gibi şu içerisini dizayn edersiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Video ben lan oğlum bak, videoyu beğenseniz abone videoyu beğenseniz like atın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.